Bal mı istersin, reçel mi? Oo, kimler gelmiş?
2 saat dil döktüm. Nihayet ikna edebildim Ayşe Hanım'ı kahvaltı için.
Gel kızım, buraya otur.
Yok. Burası iyi.
Bil bakalım birazdan nereye gideceğim.
Nereye?
İzmir'e. İşin ehli bir avukat varmış. Onunla konuşacağım Nevzat'ın müdafası için. Ne o? Sevinmedin mi?
Yok, sevinmez olur muyum? Dün gece uyuyamadım da o yüzden.
Uykuna dikkat etmelisin Ayşe'cim. Daha mahkeme var. Kuvvetli olmalısın.
Hadi bakalım, gitme zamanı geldi. Bir an önce şu avukatı alıp getireyim buraya. Siz kalkmayın kızlar. Safiye uğurlar beni.
Tamam. O ne?
Yunus'a ver. Nevzat'a ulaştırsın.
Tamam. Bunu Ayşe ablam Nevzat abi için yazmış. Ona verebilir misin?
Tabii Zeynep, veririm. Ama önce kumandanın görmesi gerek. Kaymakamlığa kadar gitti, birazdan gelir.
Ablam çok üzgün Yunus. Nevzat abi nasıl? Onunla konuştun mu hiç?
Vallahi teminim bir tuhaf.
Neden böyle oldu? Nevzat abinin derdi ne?
Bir anlayabilsem. Her şeye, herkese çok kızgın. Sanki hepimiz ona karşıymışız gibi.
İkisi de onca cefa, onca hasret çektiler. Şimdi sebepsiz yere. Niye ki bu küslük? Ablam Nevzat abiyi çok seviyor. Ama kalbini çok kırmış.
İnşallah bu mektup düzeltir aralarını. Ayakta kaldık. Oturalım mı?
Oturalım.
Gör bak, her şey düzelecek. Teğmenim hatasını anlar, her şeyi düzeltir. Ben ona güveniyorum.
Niye bütün bunlar oluyor o zaman Yunus? Ben artık iyice karamsar oldum. Kime, neye güveneceğimi şaşırdım artık.
Böyle söyleme.
Neden? Birine itimat etmek, gönlünü vermek o kadar zor ki. Oysa incitmek çok kolay. Belki de en iyisi bu. İnanmazsan, sevmezsen sen de incinmezsin.
Herkes bir değil ki Zeynep.
Biliyorum. Ben de umut etmek istiyorum. Ama olmuyor. Saadet bize uzakmış.
Uzak değil Zeynep. İstemezsen, inanmazsan hiç olmaz.
Çavuş.
Merhaba Zeynep Hanım. Nasılsınız?
Teşekkür ederim, iyiyim.
Zeynep Hanım mektup getirmiş Ayşe'den. Onu size vermek için bekliyorduk.
Nevzat'a mı?
Hı hı.
Merak etmeyin. Ulaştırırım. Ben de nezarethaneye gidiyordum.
Teşekkür ederim. Ben de gideyim.
Yine ne var?
Kaymakamın yanından geliyorum. Vilayetten heyet talep etmiş. Talebe yanıt bekleniyor. Yarın büyük ihtimalle mahkeme edileceksin.
Fevkalade. Ne kadar çabuk olursa o kadar iyi.
Bu mektup sana gönderilmiş. Zeynep Hanım vasıtasıyla bana iletildi.
Kumandanım, bir ziyaretçiniz var.
Kimmiş?
Ankara'danmış, odanıza aldık.
Hüseyinoğlu Sedat, İzmit.
Sedat. Kardeşim.
Çağırıp duruyordur işte, geldim.
E neden haber vermedin be İzmitli? Bir hazırlık yapardık ya.
Aslında benimki pek bir dost ziyaretinden sayılmaz. O yüzden de telgraf çekemedim.
Asker, bize iki buz gibi ayran getir.
Baş üstüne.
Anlat bakalım. Nedir bu seni telgraf çekmekten alıkoyan aciliyet?
Sırf aciliyetten değil kardeşim. Aslına bakarsan gizli bir vazifeyle geldim. O yüzden de telgraf çekmedim.
Sedat, bir de kuru ekmek istese miydik ha?
Ayranı doğramak için mi?
E cephedeki en mükellef yemeğimiz.
Ya unutur muyum hiç? Lakin o tat bambaşkaydı.
Öyle.
Demek buradan İzmir'e. Burada ne kadar konaklayacaksın?
Belli değil. Paşamızın durumuna bağlı.
Paşamız mı? Mustafa Kemal. Reis-i Cumhurumuzdan mı bahsediyorsun?
Evet. Yakında kendileri İzmir'e geçecek. Ben de önden gönderildim.
Bu ne şerefli bir haber Sedat.
Yalnız bu gizli bir bilgi aramızda kalsın.
Ne demek?
Sana söylemekte bir sakınca görmüyorum. Harp oyunlarını izlemeye geldiği bilinecek. Ama aslı öyle değil. Paşamız rahatsızlandı. Herkesten gizlenen bir kalp sektesi geçirdi.
Ne diyorsun Sedat?
Korkma, şimdi iyi. Dimdik ayakta, görevinin başında.
Şükürler olsun.
Cumhuriyet aleyhtarı tutum ve davranışlar paşamızı çok etkiledi Şahin. Bu yüzden kendileri dinlenmek amaçlı geliyor.
Allah korusun. Paşamıza bir şey olduğunu düşünmek. Bir an yüreğim cız etti Sedat.
Şahin, bu aramızda kalsın.
Anlıyorum. Elbette. Paşamızı şu sıralar yoracak hadiselerden sakınmak gerek.
Öyle. Bu haberi duyup harekete geçecek fırsat kollayıcılar çok.
Biliyorum kardeşim. Üstüme düşen ne olursa. Emrinize amadeyim. Mustafa Kemal için. Cumhuriyetin bekası için gerekirse gözümü kırpmadan canımı bile veririm.
Tıpkı İstiklal Harbi'nde olduğu gibi.
Vilayetten talebimize cevap geldi efendim.
Ne zaman geliyorlarmış?
Mahkeme heyeti yola çıkmış bile. Akşam saatlerinde kasabada olacaklarmış.
O halde Nevzat'ın mahkemesi sabah erkenden yapılabilir. Tam düşündüğümüz gibi. Hazırlıklar yapılsın.
Başüstüne efendim.